Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte ne çekiyoruz abi?
Ne çekiyoruz?
Bugün on tane abur cubur saklayıp bulmaya çalışacağız.
Evet arkadaşlar, şu sepette gördüğünüz abur cuburları odanın belirli yerlerine saklayacağım ve
Yerlerine saklayacağız ve bulmaya çalışacağız.
en çok abur cuburu bulan kazanır.
Bulan ve kaybedeninkini de alır.
Tamam mı?
Evet, yani kazanan ben olacağım.
Acaba bugün kim aç kalacak?
Ben.
Oğlum ben yemeğin kokusundan...
Anne bir şey söyleyeceğim. Şimdi on tane saklayacağız değil mi bunları?
Söyle anneciğim. Evet, on tane saklayacağım.
Bunlar kalacak. Şimdi ben abi diyelim altı yaptı, ben dört yaptım, abi alıyor.
Tamam.
Ben de bunları sepettekileri
Hayır.
Hayır.
alacağım.
Öyle bir şey yok, o zaman ben kaybederim.
Sen de o dördü. Hayır hayır. Yunus Emre.
<laughs>
O da o dördü alıp abiye verecek.
Tamam.
Ona göre, tamam mı?
Tamam.
Evet ekip, şimdi sizi dışarıya alayım. Alayım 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 alayım.
Hop.
Sakın kapıdan bakmak yok.
Hı.
Şöyle yok böyle. Sakın. Hayır, uzaklaşır mısın Yunus Emre? Hayır hayır. hayır.
Kendisine attı.
Emre, Emre lütfen anneciğim.
Kendisine attı.
Oğlum kalk hadi, hadi anneciğim.
Tamam.
Bak nasıl kaybettim.
Hadi. İçeri girer misin? Hadi gidin içeri geçin. İçeri geçin. Odanıza geçin.
Tamam, içeri geçelim.
Odanıza geçin. Odanıza. Hayır, bu tarafa değil.
<laughs>
Oraya geçiyor.
Odanıza geçin hadi.
Ne yap?
Hadi Metin Ali, hadi odanıza geçin, tamam. Ay hiç gitmiyorlar ya. Şöyle bir kontrol edeyim. Evet, gittiler. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapalım? Şöyle bir tane şemsiye, bir tane karam, Fokustar. Nereye koyayım, nereye koyayım, nereye koyayım? Şöyle. Şuraya bunu koyabilirim. Emre. Ama bak böyle hile oluyor oğlum ya. Yunus Emre. Bak vazgeçeceğim saklamaktan. Odaya geçmezseniz saklamaktan vazgeçeceğim. İnanın vazgeçeceğim.
Bu var ya, kapı altından bakıyor.
Metin Ali geçeceğim. Böyle yaparsanız vazgeçeceğim.
Tamam tamam.
İptal edeceğim. Oyunu iptal edeceğim.
Tamam.
Bir, iki, üç. Kesinlikle bir daha koridora gelirseniz oyun iptal olacak. Ya bunlar söz dinlemiyor ya. Şimdi saklayalım şunu. Şöyle koyayım üstüne. O kadar da kalabilir ya. Şunu nereye koyayım şöyle. Nereye nereye? Şöyle şunu şöyle kanepenin arkasına koyabiliriz. Tamam. Şimdi şu karamı nereye koyayım? Şu karam da şurada kalabilir. üç oldu. Evet. dört, beş, altı. Şunu nereye koyayım? Şöyle şöyle şöyle. Aslında şunu şuraya koyabilirim. <laughs> Tamam.
Pop keki de şöyle kitapların arka tarafına doğru iteyim de görünmesin. Aha düştü. Onu hayatta görmezler. <laughs> Onu hayatta, şunu da şöyle koyayım. Fark edebilirler mi bilemiyorum ki. Evet, altı oldu. Şimdi bir tane göz saklayalım. Alalım. Şöyle şunu alalım. Hadi bakalım, üç, altı, dokuz oldu. Şimdi şunu da şu köşeye sakladık mı? Tamam. Şunu da şöyle tam böyle perdenin altına koyayım. İyice örteyim de görünmesin. Evet. Hadi bakalım, tek bir göz kaldı. Şu gözü de şu kanepenin şu köşesine şöyle bırakayım. Evet. dokuz oldu. Son olarak ne alalım? Metin Ali jeli çok seviyorum. Ona bir jel de alayım. Hadi bakalım. Nereye koyayım? Bırakabilirim. Fark eder mi bilmiyorum ki. Yok ya, görünmüyor. Aa, tamam. Şimdi ya bunlar kapıdan izliyor ya. O zaman yerlerini değiştireyim birkaç tane niye? Şöyle şunları şöyle başka nereye koyayım? Nereye nereye? Şu yastığın arkasına koyabilirim mesela. Şöyle. İzledikleri için arkadaşlar yerlerini değiştirmek zorunda kaldım. Başka başka nereye koyayım? Evet, oradan görmüşlerdi. Orada bir tane var şu anda. Başka nereye koyabilirim? Nereye koyabilirim şu brownie'yi? Hmm, nereye koyabilirim? Aslında şu brownie'yi nereye bırakayım bilemedim ya. Şöyle direkt şu köşenin altına sıkıştırabilirim. Görmezler bile oradan. Evet arkadaşlar, şu anda on parçamı tamamladım. Ve onları birazdan çağıracağım. Bakalım kim kazanacak. Şöyle şuraya bir tekrar bakayım. Evet, şuradaki şurada. Yastığın altına da koydum. Şöyle köşeye de koydum. Tamam, iyice arkaya sakladım. Ee, ünitenin üstüne de, kitapların üstüne de koydum iki üç parça. Arkasına da koydum. Bakalım kim kazanacak o zaman. Ne yapıyoruz? Arkadaşlar, onlar hile yapıp kapıdan baktıkları için bir sürü abur cuburun yerini değiştirmek zorunda kaldım. Şimdi onları çağırıyorum. Hadi bakalım, gelin yavaşça. Lütfen sakin bir şekilde. Sakin, sakin.
Evet, Metin gözleri kapalı yarıştı.
Hayır, hayır, hayır. Şimdi, şimdi e, oğlum kapıyı kapat. Evet, Yunus Emre, Metin Ali. Hazır mısınız?
Hayır.
Oğlum bana baksanıza.
Anne abi bakıyor.
Hayır.
Bana bakın.
Bak.
Bana. Emre, Metin. Bir, iki, üç.
Tam bir.
Bire bir.
Bir.
Oha lan.
Oo.
İki.
Ah, hadi bakalım.
Üç.
Haydi, haydi.
Nasıl seninki?
Haydi, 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 haydi.
Pardon, iki oldu.
Emre ne yap? <laughs> Jele bastın.
Üç.
Hadi bakalım Metin Ali.
Ayağım şey oldu.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Haydi bakalım. Haydi Yunus Emre, haydi Metin Ali, haydi. Emre kaç tane var şu anda sende?
Üç, üçüncüsü şu.
Ben de üç.
Üç. Sende kaç? Haydi hadi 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 bakalım. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi Yunus Emre, hadi hadi Metin Ali, hadi.
Nereye saklanıyor lan?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Dört.
Ya.
Aha.
Ya ben bakacağım yere baktı. Bana ne, ben sen.
Hadi bakalım.
Beş.
Oh.
Kaç aldı lan? Dört.
Son bir, son bir.
Beş.
Hayır Emre, Emre hayır. Sepetten almak yok, sepetten almak yok. Haydi bak.
Altı. Kaç oldu?
Kazandı ya.
Üç.
Aa, Metin Ali alkış.
Kaç oldu?
Sen küçüksün diye kaybedince ağlıyorsun ya, o yüzden ben de sana avantaj sağladım.
Bir, üç, altı. Ben alırım.
Kesin, kesin,
Bir.
Evet.
kesin
Bir tane.
Yiyeceksin.
ondandır.
<laughs>
Hadi. Evet Yunus Metin Ali.
Sırf küçük diye hep ağladığı için ben de ona bir avantaj sağlayayım dedim.
Öyle mi diyorsun?
Hı hı.
Metin Ali, nasılsın?
İyi.
Kazandın.
Evet.
Ben kendim izin verdim kazanmasına, yoksa ben izin vermezdim.
Abur cuburları aldın. Bak abin izin vermiş.
Sen de biliyorsun ben abur cuburlara başladım ama <laughs> her şeyim var.
Evet, abin abur cuburların kokusunu on metre uzaktan alıyor.
Evet.
On ne?
Şimdi on kilometreymiş.
Metre ne? Kilometre?
O yüzden abin dört tane buldu. Sen?
Metin'e avantaj sağladım ben.
Ha.
Hı hı.
Kazanması için.
Tamam, abine teşekkür et şimdi.
Aa, teşekkür edeyim canım.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Hmm.
Bu abur cuburlardan verebilir misin abine bir tane? Yoksa vermeyecek misin?
Aldım.
Hayır. Emre, Emre hayır. Emre sepet yok.
Çok teşekkür ederim Metin'ciğim.
Sepet yok, sepet yok, sepet yok,
Hayır. Hayır.
Çok teşekkür ederim.
sepet yok.
Hayır.